Bir erkeğin bir kadına bir lakap takması, var olan isminin dışında bir isim koyması, seyircimizin kocası bana ilk önce Ahu diyordu diyor. Sonra da çocuğumuzun adını Ahu koydu. Yani adı Emine, Ahum diyormuş. Ahu gibi güzel anlamında. Sonra çocuğunun adını Ahu koymuş. Ama öğrendim ki, acı gerçeği öğrenmiş. Adamın ilk aşkının adı Ahu'ymuş.
Evet.
Boşanmalı mıyım diye soruyor. Emine Hanım'ın sorusu.
Evet, şimdi bu kadın bu ilişkinin öznesi değil. Emine olarak sevilmiş, Emine olarak bu ilişkinin bir parçası olmuş değil. Bu kadın ilişkinin nesnesi. O da bedelini alıyor. Hani bilim kurgu gibi benliğini içinden sıyırıp bir kenara koyuyor. Ona hayalindeki kadının benliğini yüklüyor. Buna konversiyon diyoruz. Dönüştürüyor onu kafasında. Sen artık diyor ahusun benim için diyor. Hatta bunu da yeterli görmüyor. Tutuyor ahuyu kızına veriyor. Arkasına bakmadan uzaklaşsın orada. Özellikle kızına Ahu ismini koymuş olması çok rahatsız edici.
Boşansın. Adam ama seviyordur belki Ahu ismini.
Yani şimdi
Yani illaki kızın ismini Ahu koyması o kadını unutamadığı anlamına mı gelir?
yani o kadını bu sefer kızında arayacak. Kızından o kadın gibi davranmasını isteyecek. O kadın o Ahu gibi oturmasını, kalkmasını, belki ona benzetmeye çalışacak. Saçını şöyle kes diyecek, kılın şöyle olsun, kıyafetin. Çocuk diyecek ki bir dakika baba ya, sen ne yapmaya çalışıyorsun? Tabii bunu söyleyemeyebilir ama içinde bunu hissedecek. Bu ilişkide ben özne değilim. Bu ilişkide bana nesne muamelesi yapıyorsun diyecek. Orada da sıkıntı olacak.
Evet.
Dolayısıyla bu çok sıkıntılı, sorunlu. Tabii şimdi boşan demek o kadar kolay bir şey değil yani.
Değil tabii.
Ama bu kızına da özellikle o ismi koymuş olması sıkıntılı, sakıncalı. Ha, kadın ne yapacak? Şimdi çözüme gelelim. Analizi yapıyoruz da mesele ne?
Gelelim. Gelelim hocam.
Şimdi ben ne yapacağım hocam? Tamam, analiz ettin sen. İyi, tamam. Çözüm ne? Şimdi çözüm şu. Evlilik kader. Kader onun için Ahu'yu değil Emine'yi seçti. Emine için de Ahmet'i değil Mehmet'i seçti. Bu ne demek? Sizden olur dedi kader. Buradan biz şunu anlıyoruz. Ama olmadı. Çünkü Mehmet burada değil. Kafası burada değil. Mehmet'in kafası başka bir yerde.
Ahu da.
Ahu'da. Şimdi Emine de Emine değil. Emine de Emine değil.
Şimdi masayı, ortayı boş buldu.
Niye değil?
Boş bulduğu masaya kendi eşyalarını yığıyor. Sandalyeyi boş buldu, oraya oturuyor. Evi boş buldu, oraya giriyor.
Ne demek bu?
Yani Emine kendisi değil, kendi benliğinin arkasında durmuyor. Kendi olamamış, kendini yaşayamıyor. Dolayısıyla eşi kolaylıkla bir başka kadını onun benliğinde ne yapabiliyor? Hayal edebiliyor.
Bir kadın için incitici bir şey tabii ki bu.
Evet, özgün değil, otantik değil. Otantik ne demek? Özgün olmak demek. Yani beri benzeri olmamak demek amiyane tabirle.
Hı hı.
Ne demek? Sentetik. Sentetik ne? Şekillendirilebilir. İçinde bulunduğu kaba uyum sağlar. Şimdi Emine Hanım Emine olmayı başarabilirse, bakın Emine olmayı başarabilirse, dışarıya çıktığında o kadın olmayı başarabilirse, dışarı çıktığında erkeklerin ilgisini çekecek. Sadece erkeklerin değil, kadınların da hayranlıkla karışık kıskançlığını cezbedebilecek hale geldiğinde eşinin odağı, dikkati ona ne yapacak? Yönelecek.
Hocam ama özür dilerim, ne münasebet, ben evliyken niye sokağa çıkıp başka erkeklerin dikkatini çekmek için çaba sarf edeyim?
Hayır, hayır, hayır. Bunu örnek olarak verdim canım. Bunu örnek olarak verdim. Yoksa bu bir kıstas değil. Ama şu var. O kadın bulunduğu ortamda, ister sokakta olsun, ister içeride, ister tenhada, ister kalabalıkta o kadın dikkat çeker.
Nasıl dikkat çeker mesela? O nasıl
Çünkü kadının tasarımında dikkat çekmek vardır.
yani ama ne yaparak dikkat çeker? Seksi mi giyinir?
Hiçbir şey yapmasına gerek yok. Kesinlikle o kadın gizemlidir bir kere. O kadın gizemlidir. O kadın açık değildir, kapalıdır. O kadını merak ederler. İçeride ne var? Evet, öyledir. Öyledir. Merak. Sonra o kadın hanımefendidir, ağırdır. Fakat dikkatleri üzerine çeker ve ona bakan hem cinsleri ve karşı cins saygıyla karışık bir hayranlık hisseder. Ve işte o kadının erkeği olmak da erkek için çok ayrıcalıklı bir durumdur. Niye? İşte o kadına ben sahibim. Çünkü erkekler birbirleriyle rekabet ederler. En yüksek standartlı arabaya binmek, en iyi evlerde oturmak, en yüksek geliri elde etmek. Ama bunlardan daha önemlisi nedir? En yüksek standartlı kadınla birlikte olmaktır. Yani evlenmektir. Budur. Erkek milyarlarca lirasını bu uğurda harcar. Gözünü kırpmadan canını verir ya.
Şimdi erkek böyle hazır parayı kazanmış, hayatın içerisinde başarıyı elde etmiş, zirveye tırmanmış. Sen çık onun karşısına, ben hesap ödetmem, ben şöyle ben böyle deyip ona meydan oku. Yani ne diyeceğiz? Ne diyeceğiz?
Ama meydan okumak gibi bir şey değil böyle. Her zaman herkesin maddi gücü aynı değil ki. Evlilik bir yol arkadaşlığı değil midir?
Evet.
Şimdi asgari ücret alan iki kişiyi düşünün yani.
Çok değerli. Çok değerli.
Ne yapacak şimdi bu ülkede? Yani habire erkek taşıyacak, sırtlayacak, getirecek. Oh, kadın yan gelip yatacak. Ne olacak?
Kadın yan gelip yatmayacak.
Erkek sen bana bakmak zorundasın mı?
Kadın yan gelip yatacak mı? O adamın getirdiği o bulguru, o çiçek yağını, içine işte kanola karıştırılmış vesaire, palmiye yağı karıştırılmış çiçek yağını alacak. O bulguru pişirecek, bol soğanlı. Yanına soğanı koyacak. Adam gelecek şöyle bir vuracak, soğanı kıracak, cücüğünü çıkartacak. Çıtır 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 yiyecek.
Hocam Türk filmlerinde oluyor artık bunlar.
Yanına o ayranını içecek.
<laughs>
Hanım ellerine sağlık diyecek.
Ama bunu hocam bunu yapmayan Türk kadını mı var yani? Biz her akşam bunu yapıyoruz yani.
İçine sevgi katılmamış yemekler erkek metabolizması tarafından kabul edilmiyor. Çocukların metabolizması tarafından da kabul edilmiyor.
Nasıl sevgi katılır yemeğe?
Ha, şimdi düşün. Bir kadın çalışıyor.
Evet.
Sabahtan akşama kadar çalışmış. Bir de İstanbul'da trafikle uğraşmış.
Evet.
Eve kendini zar zor atmış.
Gel yemeğe sevgi kat şimdi.
Gel de yemeğe sevgi kat. O yemek obezitenin bu kadar yaygınlaşmasında, özellikle çocuk obezitesinin bunun önemli bir rolü olduğuna dair bilimsel araştırmalar var bakın.
Yani o zaman şişman erkeklere baktığımızda şey diyebilir miyiz? Karısı yemeğine sevgi katmıyor. <laughs>
Böyle bir genelleme yapmayalım isterseniz.
Hayır yani, ama öyle diyorsunuz yani.
<laughs> Fakat bu önemli bir faktör. Önemli bir faktör.
Peki.
Sevgi katılacak. Bir grup fare alınıyor, ikiye bölünüyor. Birinci fareler arasında bir ihtilaf oluşturuluyor. O yem sorunlu bir şekilde veriliyor falan. O fareler o aynı yemi, aynı miktarda kaloriyi almalarına rağmen daha fazla yağlanıyorlar. Diğerleri daha böyle birbirleriyle uyumlu oldukları halde yem veriliyor. Onlarsa mevcut kilolarını, formlarını koruyorlar. Buna dair böyle araştırmalar var. Şimdi dolayısıyla çalışan kadın tamam güzel. Bu bir refah getiriyor mu? Getiriyor. İşte büyük plazma televizyonlar, son model cep telefonları falan.
Hayat paylaşıyorsun.
Ama yemeğe sevgisini katamıyor kadın.
O zaman sizden anladığım kadarıyla kadın çalışmamalı, kadın evde oturmalı. Bulgur pilavı, fasulye, işte bamya, taze fasulye, mevsiminde ne varsa her şeyi yapacak.
<laughs> Hayır. Hayır. Hayır.
Ne olacak? Sevgi katacak. Ama ben yanlış mı anladım?
Öyle değil. Kadın çalışacak. Kadın çalışacak tabii ki.
Ama diyorsunuz ya sevgiyi katamıyorsunuz.
Kadın üretecek. Fakat kendi tasarımına uygun işlerde çalışacak.
Hocam vallahi bir şey söyleyeceğim. Biz kadınları siz anlamayan erkekler, bize yazıklar olmasın da size yazıklar olsun. Biz var ya hani bir koltukta iki karpuz taşıyabiliriz. Biz hem çalışırız, hem çocuk bakarız, hem kocaya şefkat gösteririz, hem de çocuklarım...
Yapamıyorsun. Yapamıyorsun.
Nasıl yapamıyoruz?
Yapamıyorsunuz.
Nasıl yapamıyoruz?
Hayır, yapamıyorsunuz. Yapamıyorsunuz.
Nasıl?
Tasarımınızın dışına çıktığınız andan itibaren, bu erkek için de geçerli. Tasarımının dışına çıktığı andan itibaren yapamıyorsunuz. İşte yemeği yapıyorsunuz, içine sevgiyi katamıyorsunuz. Madem onu kadınları konuşuyoruz. Sevgi olmayan yemek kimseye yaramıyor. Hiç kimseye yaramıyor. Hani bizim kültürümüzde bereket dediğimiz şey vardı ya, bereketli olsun, afiyet olsun. Orada afiyet yok arkadaş, kusura bakma. Sen istersen 4 tane karpuz taşı. Ben o yemeği sevgiyle yemedikten sonra, o yemek bana afiyet olmadıktan sonra ben ne yapayım o yemeği? Zaten şimdi millet de ne yapıyor onun için?
Ne yapıyor?
Çağırıyor işte pizzasıdır, hamburgeridir, dışarıdan yiyor. Olmuyor. Olmuyor. Bilimsel araştırmalarla konuşuyor.
Peki şunu hemen söyleyeyim size. Bilimsel araştırmayla konuşuyorsunuz da mesela benim bir arkadaşım var. Kızcağız yemin ediyorum yumurta kıramıyor yani. Bildiğiniz çat iki yumurtayı şöyle vurursun ya, yağ atarsın şöyle, onu kıramıyor. Fakat kocası tarafından o kadar seviliyor ki, o kadar baş tacı ki, öyle güzel bir evliliği var ki yumurta kıramıyor.
Ne yiyip içiyorlar?
Yani Allah ne <laughs> verdiyse dışarıdan söylüyorlar herhalde, bilmiyorum. Yani sadece güzel olmak, sırf iyi yemek yapıyor olmak. O zaman ben size bir şey söyleyeyim mi?
Yemek yerine bahsetmedim, sevgi katmaktan bahsettim. Bakın yemekten bahsetmedim, sevgi katmaktan bahsettim.
Tamam, bir kere biz Türk kadınları, yaptığımız her yemeğe, hani kocayı bir kenara bırakalım, çocuklarımız için bile sevgi katarız.
Ha, kusura bakmayın.
Ha niye hocam?
Ben çocuklara da bakıyorum. Binlerce çocuk gördüm. Başlıca sebebi neydi biliyor musunuz?
Neydi?
Hocam diyor vitamin kullanıyorum diyor, işte balık yağı kullanıyorum diyor falan falan. Bu çocuk niye böyle? <sighs> Sevgini katmamış. Sevgini katmamış. Sevgi yok. Bu çocuk da diyorum anne yoksunluğu sendromu var. Nasıl olur hocam diyor. 7/24 biz beraberiz diyor. Nasıl olur? Çünkü annenin kafa başka yer.
Evet, yani beden olarak bir insanla beraber olmak değil ki, değil mi?
Aynen öyle, tabii ki değil. Ruhu, hani diyor ya hikayede, Afrika'da bir keşif kolu hızlı bir şekilde ilerlerken yerliler bir anda duruyorlar ve ilerlemeyi reddediyorlar.
Hı hı.
Kafiledekiler soruyor neden ilerlemiyoruz? Çok hızlı gittik, ruhlarımız geride kaldı diyor. Şimdi özellikle de kadın, bakın kadın hızlandığında onun ruhu geride kalıyor. Erkek gibi değil.
Ha. Önemli bir mesele bak bu.
Evet.
Kadın hızlandığında ruhu geride kalıyor.
Hızlandığında ruhu geride kalıyor.
Kadın nasıl yavaşlar peki?
Fakat kadın nasıl yavaşlar? Şimdi kadın çalıştığı yerde patron diyor ki bu ayki satış hedeflerine ulaşamadın diyor. Daha fazla arama yapman lazım diyor.
Tabii.
Daha fazla müşterileri ikna etmeye çalışman lazım diyor. Yoksa primini alamayacaksın diyor. Kotayı koymuş. Maaşına talim edeceksin diyor. Asgari ücret vermiş. Şimdi kadın hızlanmasında ne yapsın? İşten çıktı, eve yetişmek zorunda. Çocuklar gelmiş. Anahtarı almışlar komşudan, girmişler. Bomboş evin içerisinde iki tane çocuk öyle kedi yavrusu gibi boyunlarını bükmüş, annelerinin eve gelmesini bekliyor.
Otobüse yetişme derdi var.
Bu kadının otobüse binmesi gerekiyor. Bir sonraki otobüse kalırsa 13 dakika geç kalacak.
Evet.
Otobüs ağzına kadar dolu.
Yer bulma kaygısı var.
Araya sıkıştırıyor kendini. Fakat kadının ten hassasiyeti erkekten 10 kat daha fazla. Hadi bakalım o sıkış pıkış otobüsün içerisinde sen ten hassasiyetini muhafaza et.
O ne demek ten hassasiyeti?
Ten hassasiyeti, o tendeki o reseptörler, alıcılar erkeğinkine kıyasla 10 kat daha duyarlıdır kadında.
Otobüste nasıl ten hassasiyeti?
Otobüste sıkış pıkış girdiğin zaman kadın, hayır hayır, kadın o baskıyı erkeğe kıyasla 10 kat daha fazla hissediyor.
Üzerimizde şeylerimiz var. Ay, otobüste biri üzerinize geldiniz artık. Ay çekilir misin? Ten hassasiyetim var. <laughs> Hocam kim onu düşünüyor?
Yani evet.
Otobüste Allah ne verdiyse ite kaka dirsek yöntemiyle giriyorsun.
Ya düşünmüyor işte, onu diyoruz. Sonra ne oluyor? Desensitizasyon mekanizması devreye giriyor. Duyarsızlaşma. Ten hassasiyeti ortadan kalkıyor. Şimdi ten hassasiyetinin ortadan kalkması demek kadının zarafetinin, naifliğinin de ortadan kalkması demektir. Şimdi hani hikayede anlatılır ya, kraliçe oğluna, prense şey seçecek, bir eş seçecek. Prensesleri çağırıyor, çeşitli ülkelerin prenseslerini. Onları 7 kat döşeği altına bir tane fasulye tanesi koyuyor ve yatırıyor. Ve sabahleyin soruyor. Nasıldı uykun? Rahat ettin mi? Hepsi diyor ki çok rahat ettik. Bunlardan olmaz. Oğlan şaşırıyor. Anne niye öyle diyorsun? Bak güzelce. Olmaz oğlum, sen hele bir bekle. Sonra bir tanesinin yine geliyor 7 kat döşek yatıyor. Soruyor. Evladım nasıldı? Hiç uyuyamadım ya, çok rahatsız diyor. Sen benim aradığım kızsın, gel bakalım diyor. Oğlum işte bununla evleneceksin diyor.
Ne oluyor bu ten hassasiyeti olan kadında?
Zarafet, nezaket, naiflik, kadınsılık, dişillik böyledir. Tabii budur yani. Erkekte ten hassasiyeti <laughs> ağır, hafiftir. Niye? Yerin altına giriyoruz. O madenlerde çalışıyoruz.
Uzaya çıkıyoruz.
Daha.
Okyanusun ortasında o petrol platformlarındayız. Balık tutuyoruz. <laughs> Bakın oralarda erkekler yok. Kadınlar o bizim tuttuğumuz balıkları o lüks restoranlarda yerken erkeklerle hesap kavgasına giriyor. Ben öderim bunu. Ki sen okyanusun ortasından yakala getir de hesabı yine öde.
Peki mesela ne diyeceksin o zaman? Mesela hesap, mesela gidiyorlar ya hani şey söyleyin adını, hayatım işte yemeğe çıkıyorlar. Alman usulü diyor yarı yarıya mesela. Ne diyeceksin o erkeğe? Bunu mu anlatacağız? Benim ten hassasiyetim var hayatım.
Senin Alman usulü diyen bir erkekle ne işin var zaten? Senin bunu zaten göz önünde bulundurmuş olman gerekiyor.
Adamdan hoşlandıysan falan.
Adam Alman. Bakın bunu kadınlara söylüyorum, evlenmemiş kadınlar. Beni dikkatle dinleyin. Alman usulü diyen kişi Alman usulü evlilik der. Yani o evlilik değildir, o ortaklıktır. 50-50. Hadi sen de sermaye koy, ben de sermaye koyayım. 50-50 ortak. Bu ne? Bu mezara kadar değil, bu pazara kadar. Karlılık ortadan kalktığında ortaklık bozulur.